Bu hayat yolunda sizinle yürüyorum. Sizinle yürüyorum. Geldim. Gel. Kep kapa ne? Baba, geçmiş şey boyama yaptık babaanne. Gösterir mi sana yaptıklarımı? Aferin benim oğluma. Ama bir şey söyleyeceğim. Biraz benim başım ağrıyor. Akşam bakarım olur mu? Haydi bakalım. Anne, ben öğrendim. Hem de yirmiye kadar. Sayın mı sana? Aferin oğlum. Akşam baban gelince ona sayarsın. Hadi git üstünü değiştir sen. Geliyorum ben. İşim de yaptık bir sürü. Yeni bir oyun öğrendik. Tamam Okan. Oğlum kirli üstünle durmasana. Git değiştir üstünü hadi. Önce bahane Evet Eve gelince en ön önemli şey el yıkamakmış. Öğretmen dedi. Sakın! Sakın banyoya falan girme. Daha yeni temizledim yerleri. Kurumadı daha. Oğlum önce git üstünü değiştir. Ama öğretmenim dedi ki. Ay yok hancım ya. Abim bitti. Sen başladın be. Öğretmen şöyle dedi. Öğretmen böyle dedi. Hay Allah. Öğretmenin dediklerini okulda yaparsın. Burada benim dediklerimi yapacaksın. Hadi. Bak, annen yulaflı pekmezli kurabiye yaptı. Biz dedenle yedik, çok beğendik. <laughs> Derse başlamadan sen de ye. Akşama kadar acıkırsın sonra. Teşekkür ederim. Nasıl geçti bu gün okulun? <laughs> dur, o... dur. Yavaş. Tıkanacaksın. <laughs> Aslı'cığım. Ah, yetişemedim. Kusura bakma kızım. Karşılayamadım seni. Nasıl geçti ilk günü? Hangi derslerin öğretmenleriyle tanıştınız? Türkçe dersiyle başladık yine. Deyimler konusunu işliyoruz. Öğretmenimiz dedi ki, deyimleri ve atasözleri ne kadar iyi öğrenirseniz, kendinizi o kadar iyi ifade edersiniz dedi. Kutlarım öğretmenini. Ne kadar güzel deyimlerimiz, ne kıymetli atasözlerimiz var bizim. Ya. Biz bu konuda çok şanslıyız babacığım. Yani senin sayende aslında kulağın neredeyse bütün deyimlere aşina. Ee, başka ne yaptınız? Sonra matematik dersi vardı. Problemlerle biraz haşır neşir olacağız dedi öğretmenimiz. Hep gülümseyerek anlatıyor dersi. Sayılardan korkan var mı diye sordu. Sınıfın yarısı parmak kaldırdı. Sonra dedi ki, sayılar da sizden korkuyor. Beni nerede çarpacaklar, nerede çıkarıp atacaklar bilemiyorum diyor. Bütün sınıf güldük. Biz de gülüyoruz şimdi, çok güzel ya. <laughs> Bir şey izliyorum oğlum ne oldu? Sana öğrendiklerimi anlatayım mı? Oğlum bir şey izliyorum şurada. Sen git abine o yaptığın resimleri falan göster hadi. Etekleri zil çalmak. Neydi ya bunun anlamı ben biliyordum bir dakika. Şeydi bu neydi ya? Şey gibi bir anlamı var hani sevinçten oynamak. Aslı Rica etsem sen okur musun bunu benim için? Dedeciğim sen daha güzel okuyorsun. Ya, sen okursan daha çok aklında kalır. Çok büyük bir sevinç yaşamak. <laughs> çok sevindik. <laughs> Hadi bir tane daha seçelim. Hadi kalkın yatın artık geç oldu. Aa, aa, aa. ne geç kızım? Daha şimdi yedi çocuklar. Daha yediklerini sindirmediler. Anne sabah uyanamıyorlar bilmiyor musun? Bu kadar geç yemek yerlerse uyanamazlar tabii. Bak çocukların kocan geleli kaç saat oldu. Sen ancak hazırladın masayı. Ay anne aşk olsun ha. Bütün gün temizlikle uğraştım. Sen de gördün. Tamam tamam uzatmayın. Çocuklar biraz otursun <laughs> yatarlar. Ha, anne yarın beden eğitim dersim var da eşofman takımı götürmem lazımmış. Ay can elli kere söyledin. Tamam Yıkadım kurur sabah. Katlayıp koyacağım çantana. Tamam ama lütfen her zamanki gibi geç uyandırma. Geç kalmamam lazım. Herkes dedi bir laf hemen. Vallahi illallah dedim her şeyden artık. ha. Ay benim dizim açmadan. Alam. At evet, Saat kalp. Derya, Can, Oka kalkın. Böyle kalkmazlar. Alem çalıyor, böyle kalkmazlar. Kalk. Derya, Can, Oka kalkın. Ay, geç kal. Aslı'cığım, hadi kızım geç kalacaksın. Aferin. Aldın mı beden eğitimi dersin için gerekli eşyalarını? Aldım anneciğim. hadi bir tane. Ben çıkıyorum. Tamam. Servis gelir birazdan. Tamam bir tanem benim. Hadi bak. Hadi. İyi dersler. Hadi hadi sallanmayın yürüyün. Anne, anne oldu Ben nasıl giyeceğim bunu? Serviste düzeltirsin. Ya, hadi tak ama... çantasını da kardeşinin. Al şunu. Hadi onu da servise bindir ha. Kardeşini bindir servise. Evet. Ver ayakkabılarını ver. Ver. Montlarınızı unutmayın. Evet, tamam. Hadi. Çabuk oğlum bekliyorlar aşağıda. Hadi. Böyle. Seni bu kıyafetle ders alman mümkün diyeceğim. Hadi sen bir sonraki derse kadar sınıfında bekle olur mu? Konuş. Hadi maça başlıyoruz. Çocuklar hadi crossover. Devam çok güzel. Arkadaşına. Evet, oradan oradan. Dön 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 dön. Evet çok güzel. Harikasın. Arkadaşına. Değerli veliler. Çocuğun uyku, beslenme, giyinme gibi fiziksel ihtiyaçlarının yanı sıra sevilmek, takdir edilmek Kendisini güvende hissetmek gibi duygusal ihtiyaçları da vardır. Fiziksel ve duygusal ihtiyaçları karşılanan çocuk kendine güvenen, mutlu ve başarılı bir birey olur. İhtiyaçlarının zamanında giderilmemesi çocuğun yaşamında olumsuz etkilere neden olabilir. Çocuğunuzu okula gönderirken onunla iletişim kurmanız beslenmesine önem vermeniz, kılık kıyafetinin okul için uygun ve temiz olmasına özen göstermeniz, harçlığını kontrol etmeniz, ders programını takip etmeniz, okul dönüşünde onunla ilgilenmeniz gibi hususlara dikkat ederseniz, çocuğunuzun gelişimine büyük katkılar sağlamış olursunuz. Hoşçakalın. Meraklı